Şanlıurfa ili çok sayıda eşsiz ve özgün nitelikte tescilli yapıya sahip. Bu yönüyle Türkiye'de en çok tescilli yapının olduğu iller arasında yer alıyor. Biz de ajans olarak kurulduğumuz günden bu yana Şanlıurfa ilinde turizmi ekonominin önemli kollarından biri haline getirme adına önemli çalışmalara imza attık. Bu çalışmaları sürdürürken de birbirini tamamlayıcı unsurların olmasına önem verdik. Bugün bulunduğumuz alan da yine özel bir adada yer alan 13 tescilli tarihi yapının butik otele dönüştürülerek işlevlendirilmesi projesi.
İlk başta akademik akılla ortaya çıkan bir şey. Şanlıurfa kent dokusunun Cami Kebir dediğimiz aslında Ulu Cami ve çevresindeki yerleşimin doku yoğunluğu açısından en yoğun olduğu bölgeydi. Bir akademik çalışma kapsamında başlatılmıştı süreç. Devamında detaylar bizde yeni heyecanlar uyandırmaya başladı ve bu kent belleği açısından, toplum açısından nasıl değerlendirilebilir? Şanlıurfa şehrindeki koruma aklı nasıl kurgulanıp nesilden nesile aktarılabilir? Bu kapsamda bir çalışma başlattık.
Otantik havası bizi çok mutlu etti. Tam Urfa'ya yakışır bir otel olmuş gerçekten. Ve gayet merkezi, ulaşılabilir her yere. Bu yönden de çok iyi. Memnun kaldık yani biz.
Taş konağı hissediyorsunuz. Yani hem teknoloji var her anlamda kullanabileceğiniz, hem de taş evin güzelliği var. Yani o dokuyu alıyorsunuz. Uyurken huzurla uyuyorsunuz. Yani sıradan 5 yıldızlı otel gibi değil. Hiç değil. Ya her şey var. En ince özellikler düşünülmüş yani.
Biz bu projeyle 13 tescilli yapıyı turizme kazandırırken yürüttüğümüz diğer projelerle buraya açılan sokakları da sağlıklaştırdık ve entegre bir alan oluşturulması sağladık. Kısa süre içerisinde de projenin kompakt bir yapıda olması turizmcilerin ilgisini çekti. Türkiye'nin en büyük butik oteli olarak hizmet vermeye başladı.
Burada yapılmak istenen şey koruma adına da bir örnekti. Yani sadece buranın bir otele çevrilip ziyaretçilerin gelmesi değil, gelen ziyaretçilerin hem her sosyoekonomik durumdan olması gözetildi, hem de buradaki restorasyon çalışmaları diğer yapılar için bir eşik olsun diye bir amacımız vardı. Ona da ulaştığımızı düşünüyorum.
Yani odaları harika, personellerin hakeza gösterdiği ilgi gerçekten çok mükemmel. Herkesin kesinlikle gelip görmesi gereken bir yer diye düşünüyorum.
Tarihi dokusu var. Hep komple taş, içerideki oymalar olsun. Yani çok güzel, çok memnun kaldık yani.
Şanlıurfa'da çok sayıda tescilli kültür varlığı mevcut. Bunların turizme kazandırılması bir yandan önemliyken aslında işlevlendirilerek istihdam fonksiyonu kazandırılması da önemli hale geliyor. Biz burada bu tarz çalışmaları tamamlarken otelcilik sektörü biliyorsunuz çok çeşitli alanlarda istihdam imkanları oluşturan bir sektör. Bu otel örneğine bakacak olursak tamamlanır tamamlanmaz faaliyete geçtikten sonra değişik branşlarda çok sayıda gencimiz istihdam edilmiş oldu. Şanlıurfa Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip ili. Bu noktada Şanlıurfa'daki genç nüfusu ekonomiye kazandırabilme adına bir yandan imalat sektöründe evet emek yoğun alanlarda projeleri desteklerken turizm sektörünün de gücünü harekete geçirip burada da önemli bir istihdam alanı yaratmayı hedefliyoruz.
Karacadağ Kalkınma Ajansı tarafından hayata geçirilen Kültür Adası Restorasyon ve İşlevlendirme Projesi, bölge potansiyelini harekete geçirerek Şanlıurfa ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin dünya çapında bir turizm destinasyonuna dönüşmesine destek veriyor. Yerli ve yabancı turistler için cazibe merkezi olan bölgede hayata geçirilen projenin hedefi, alternatif turizmi ve bölgesel kalkınmayı desteklemek, istihdamı artırmak.